Sevgili öğrencilerimiz, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine hoş geldiniz. Diş hekimi, ağız, diş, çene, çene eklemi ve çevre dokuları alanındaki hastalıkların tanısını koyan, bu hastalıkları tedavi eden özel yetişmiş bir hekimdir. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi eğitimi, temel tıp dersleri, diş hekimliği dersleri ve klinik uygulamaları içeren beş yıllık bir süreçtir. Alanlarında başarılı ve donanımlı, birbirinden değerli öğretim üyelerimiz ile öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından üniversitemiz pek çok üniversiteye göre daha avantajlı durumdadır. Yeni binamızdaki dental ünit ve laboratuvar sayımızdaki artışla sizlere daha iyi olanaklar sunmaktayız. Fakültemiz bünyesinde ultrasonografi, bilgisayarlı tomografi, C A D C A M, klinik mikroskobu gibi teknolojik cihazların bulunması siz değerli öğrencilerimizin tercihinde fakültemizi ön plana çıkarmaktadır. Yaşamın insanlara verdiği en büyük değer sağlıktır. Sağlığı korumak ve hastalıkları iyileştirmekle ilgili girişimler de insan emeğinin en kutsalıdır. Aklınızda sağlık varsa Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini aklınızdan çıkarmayınız.